Türkiye Büyük Millet Meclisi demokratikleşme konusunda önemli bir adım daha atıyor. Özel yetkili mahkemelerin kaldırılması ile ilgili tasarı genel kurulda. Düzenleme uzun tutukluluk sorununa da çözüm getirecek.
Demokrasi paketi meclis gündeminde. Paket yargı alanında önemli değişiklikler getiriyor. Düzenlemenin en önemli maddesi özel yetkili mahkemelerin kaldırılması. Teklifle 11 ilde bulunan 38 özel yetkili mahkeme kaldırılıyor. Bu mahkemelerin baktığı davalar ağır ceza mahkemelerine devrediliyor. Düzenlemeyle uzun tutukluluk engelleniyor, ağır cezalık suçlarda tutukluluk süresi en fazla 5 yılla sınırlanıyor. Ayrıca teklifle birlikte hayalet dinlemeler, yani kuvvetli şüphe üzerine yapılan dinlemeler sona erecek. Savcı tek başına dinleme kararı veremeyecek. Somut delille birlikte hakim kararı aranacak. Dinlemelerde olduğu gibi gözaltı kararında da somut delil şartı aranacak. Düzenleme mala el koyma şartlarını da yeniden belirliyor. Buna göre malın tamamına değil, suça isnat olan bölüme el konulacak. Mal varlığına el konulurken bilirkişi raporu istenecek.
Evet, bültenimizin başında sizlere duyurmuştuk. İstanbul'da sis var demiştik. Peki etkisini sürdürüyor mu? Vapur seferleri yapılabiliyor mu? Arkadaşımız Ugur Islamoglu Eminönü'nden son durumu aktaracak bize. Uğur, söz sende.
Banuyum, İstanbul bugün kelimenin tam anlamıyla sise teslim olmuş durumda. Hatta hemen şunu söyleyerek başlayalım. İnanın şu an kameraman arkadaşımla aramda yaklaşık 2 metrelik bir mesafe var ama orayı bile şu anda sisli görüyorum. Kamerayı bile sisli görüyorum. Şu an senin de söylediğin gibi Galata Köprüsü'nün üzerindeyiz. Hemen arkamda trafik durumunu gösterecek şimdi arkadaşım, kameraman arkadaşım Mehmet Bal sizlere. Trafik özellikle köprü trafiğinin şu saatler itibariyle Galata Köprüsü üzerinde başladığını söyleyebiliriz. Tabii burası böyleyse Boğaz Köprüsü'nün de çok yoğun olduğunu biliyoruz. Bunu da izleyicilerimize aktaralım. Hemen benim diğer tarafımda Karaköy İskelesi'ni göstermeye çalışacağız. Çünkü görmek pek mümkün değil. Karaköy İskelesi şu an bulunduğumuz yerden yaklaşık 500-600 metrelik bir mesafe ama şu an tabii benim de gördüğüm kadarıyla ışıkları bile görünemiyor Karaköy İskelesi'nin. Boğaz'da zaten kapkaranlık biçimde. Çünkü sis bir hayli yoğun, özellikle şu son 10 dakika içerisinde etkisini daha da arttırdığını söyleyebilirim. İşte vapurları da görüyorsunuz şu anda. Vapur seferleri bugün sabah saatlerinden beri 3 kez iptal edildi. Özellikle akşam saatlerinde iptal edildiğinde bir yoğunluk yaşandı. Tam iş çıkış saatine denk geldi tabii bu. Ama tabii sis durumunu da gösterdik az önce. İstanbul'da şu anda İstanbul Boğazı'nda vapur seferlerinin yapılması neredeyse imkansız. İşte Eminönü'nde görüyorsunuz tramvay seferleri devam ediyor. Trafik Eminönü'nde akıcı ama dediğimiz gibi ana arterlerde özellikle iki Boğaz Köprüsü'nde çok yoğun olduğunu biliyoruz. Yine Marmaray'da da çok yoğunluk var. Bu konuda bilgiler ulaşıyor elimize. Biz de bu konuyla ilgili notları izleyicilerimize aktaralım. Marmaray istasyonun, Marmaray duraklarında yolcular istasyonun içine bölüm bölüm alınıyor. Çünkü duraklarda aşırı bir yoğunluk oluyor. Hemen Marmaray seferlerinin arttırıldığını da söyleyelim. Normalde 10 dakikada bir yapılan seferler şu dakikalar itibariyle yaklaşık 6-7 dakikada bir yapılıyor. Özellikle akşam saati olduğunun bir kez daha altını çizelim. Çok sayıda vatandaş Avrupa yakasından Anadolu yakasına geçmekte zorlanıyor. İstanbul'da sisin yarattığı etki bu biçimdeydi. Tabii İstanbullular için hayatı zorlaştırdı ama bu doğa olayının bir güzel tarafı da var. Bize işte şimdi kameraman arkadaşım Mehmet Bal size gösteriyor. Böyle güzel manzaralar da sunuyor. Bunları da izleyicilerimize aktarmış olalım. İşte bu gördüğünüz Eminönü'ndeki meşhur yeni cami sisin içinde minareleriyle, heybetli duruşuyla işte bu şekilde görünüyor. Evet, son olarak özetlemek gerekirse bir kez daha tekrarlayalım. İstanbul'da sisin trafik durumunu çok yoğun biçimde etkilediğinin altını çizelim. Yine vapur seferleri şu an itibariyle hiçbir şekilde yapılamıyor. Yolcuların Marmaray ve metrobüs seferlerini tercih etmesi öneriliyor. Tabii bu durum Marmaray'da ve metrobüste de çeşitli yoğunluklara neden oluyor diyelim. Bir kez daha altını çizmek gerek çünkü Marmaray'a çok yoğun bir talep var şu anda vatandaşların haklı olarak. Marmaray'da vatandaşlar, yolcular istasyonun içine bölüm bölüm alınıyor. Bu konuda tabii oraya ilk giden vatandaşların Marmaray seferlerinde iptal olduğuna dair bir algı oluşmaması için bunu özellikle tekrarlıyoruz. Marmaray seferleri yapılıyor, seferler arttırılmış biçimde yapılıyor. Bölüm bölüm içeriye alınıyorlar dedik. Yine metrobüs seferlerinde de bir yoğunluk olduğunu biliyoruz. Son olarak köprüyü arabalarıyla, araçlarıyla köprüleri tercih edecek yolcularımız da İstanbulluları da bir kez daha uyaralım ki iki köprüde de trafik neredeyse durma noktasına gelmiş durumda diyelim ve sözü tekrar size bırakalım. Banu'yum.
Teşekkürler Ugur Islamoglu, sana da kolaylıklar diliyoruz.